Merhaba, bugün sizin için sağlanan kaynakları bir araya getirdik ve Molecules dökülme karşıtı bakım şampuanını e, biraz daha yakından inceliyoruz.
Evet, amacımız aslında bu ürünün arkasındaki bilimi anlamak. Yani neler var içinde, nasıl çalışıyor?
Aynen. Ve tabii en etkili nasıl kullanabiliriz ona bakacağız. Elimizdeki bilimsel incelemeler özellikle şey kafeinin rolü üzerine ilginç bilgiler veriyor.
Hı hı. Peki o zaman başlayalım. Bu şampuanın içinde tam olarak neler var ve iddia edilen faydaları bilimsel olarak nasıl açıklanıyor?
Ee, ilk ve en çok dikkat çeken bileşen sanırım kafein.
Evet, onu çok duyuyoruz. Kaynaklar da kafeinin hani şu saç dökülmesine neden olan D H T hormonunu engellemeye yardımcı olabileceğini söylüyor. Bu tam olarak nasıl oluyor?
Şöyle ki kafeini doğrudan saç derisine uyguladığınızda, yani topikal olarak e, saç köklerini uyardığına dair çalışmalar var.
Uyarıyor, evet. Uyarıyor ve aynı zamanda oradaki kan dolaşımını arttırıyor. Bu da ne demek? Kökler daha fazla oksijen, daha fazla besin alıyor demek.
Anladım. Yani saçın daha sağlıklı büyümesi için bir ortam yaratıyor aslında.
Aynen öyle, zemini hazırlıyor diyebiliriz.
Peki, sadece kafein değil tabii, İçerikte mentol de görüyoruz. Onun ferahlatıcı etkisini biliyoruz. Ama saça başka bir katkısı var mı?
Var tabii. Mentol de e, benzer şekilde kan dolaşımını biraz hızlandırıyor. Artı o ferahlık hissiyle beraber saç derisindeki kaşıntıyı giderme gibi bir etkisi de var.
Hmm, kaşıntı önemli.
Evet ve hatta kepek oluşumunu önlemeye yardımcı olabileceği de belirtiliyor. Yani sadece ferahlık değil.
Güzel. Bir diğer popüler içerik de biberiye özü. Hatta bir kaynakta minoksidil kadar etkili olabileceği söylenmiş. Bu bayağı iddialı geldi bana.
Evet, o karşılaştırma gerçekten dikkat çekici. Biberiye özünün saç büyümesini desteklediğine dair e, güçlü kanıtlar var aslında.
Nasıl mesela?
Özellikle masajla uygulandığında kan dolaşımını ciddi anlamda hızlandırdığı gösterilmiş. Bir de antimikrobiyal özelliği var.
Yani mikroplara karşı.
Aynen, mikroplara karşı. Bu da saç derisi sağlığını genel olarak destekliyor. Yani hem dolaşım hem de koruma sağlıyor bir nevi. Minoksidil karşılaştırması da muhtemelen bu kombine etkilerden geliyor.
Anladım. Şey, şampuanda bir de B vitamini kompleksi varmış. Pantenol, niasinamid gibi ve çinko P C A. Bunların rolü ne peki?
Onlar da destek kuvvetler diyelim. Mesela pantenol, yani B beş vitamini nemlendirme sağlıyor. Saçın kurumasını engelliyor.
Niasinamid peki? O da B üç vitaminiydi sanırım.
Evet, niasinamid de saçı güçlendiriyor, kırılmaları azaltmaya yardımcı oluyor. Çinko P C A ise daha çok sebum dengesi ve, e, saç derisindeki olası enfeksiyonları önleme üzerine çalışıyor.
Hmm, Anladım. Bir de bitkisel özler var. Isırgan otu, papatya, aloe vera. Bunlar ne katıyor?
Isırgan otu yine kan dolaşımını destekleyici, papatya daha çok yatıştırıcı, hani hassas saç derileri için. Aloe vera ise hem nemlendiriyor hem de kökleri güçlendirmeye yardımcı.
Yani aslında birçok farklı açıdan saçı ve saç derisini desteklemeye çalışan bir formül.
E, Kesinlikle amaç o, bir sinerji yaratmak hedeflenmiş. Yani parçaların tek tek etkisinden daha fazlasını ortaya çıkarmak.
Peki biz kullanıcı olarak bu şampuandan en iyi sonucu nasıl alırız? Kullanım önerileri var mı kaynaklarda?
Var, evet. Birkaç önemli nokta var. Mesela iki kere yıkama öneriliyor genelde.
İlkinde kiri akıtıp ikincide mi etki etmesini bekliyoruz?
Aynen öyle. Ve ikinci yıkamada şampuanı köpürttükten sonra saç derisine bir iki dakika nazikçe masaj yapmak öneriliyor.
Masaj önemli yani.
Evet, hem kan dolaşımı için hem de aktif maddelerin nüfuz etmesi için. Ayrıca ikinci uygulamada şampuanı saç derisinde hemen durulamayıp şöyle iki üç dakika kadar bekletmek de faydalıymış.
Tamamdır. Düzenli kullanımda şart sanırım.
Kesinlikle. Haftada en az üç dört kez kullanmak ve çok sıcak su yerine ılık su tercih etmek de önemli. Sıcak su saç derisini kurutabiliyor.
Peki ne zaman sonuç beklemeliyiz? Hemen mucize olmuyor tabii.
Yok tabii ki. Saçın bir büyüme döngüsü var. O yüzden sabırlı olmak lazım. Genellikle en az üç dört hafta düzenli kullanımdan sonra ilk etkiler görülmeye başlanabilir deniyor.
Anladım.
Ama şunu da unutmamak lazım. Eğer dökülme çok ileri düzeydeyse, özellikle genetikse tek başına şampuan yeterli olmayabilir. Dengeli beslenme gibi diğer faktörler de çok önemli.
Çok doğru. O zaman bir özetleyelim. İncelediğimiz kaynaklara göre bu şampuan, kafein, biberiye gibi uyarıcılar, vitaminler, bitkisel özler içeriyor. Hedef, farklı yollarla saç dökülmesini azaltmak ve saç sağlığını desteklemek. Peki tüm bu bilgiler sizin için ne anlama geliyor?
Yani bu tür bir analiz aslında etiketlerin arkasını okumanıza yardımcı oluyor. İçerikleri bilince bir üründen ne bekleyebileceğinizi daha iyi anlıyorsunuz.
Ve beklentileri doğru ayarlamak önemli.
Kesinlikle. Şampuanlar destekleyici olabilir ama saç sağlığı dediğimiz şey bütüncül bir konu. Beslenme, stres, yaşam tarzı hepsi işin içinde.
Çok haklısınız. O zaman dinleyicilerimize üzerine düşünecekleri bir soruyla bitirelim mi?
Olur tabii.
Saç sağlığı için acaba tek bir mucize içerik mi aramalıyız yoksa bu şampuanda olduğu gibi soruna farklı açılardan yaklaşan, birbirini tamamlayan bileşenlerin oluşturduğu bütünsel bir yaklaşım mı uzun vadede daha kalıcı sonuçlar sunar? Belki de cevap kişiden kişiye değişir.